Evet, hepimize hayırlı olsun. Hakikaten İstanbul için çok önemli bir proje. Türkiye'de bir ilki bugün gerçekleştiriyoruz. Sürücüsüz metro araçlarımızla. İstanbul'a hizmet vereceğiz. Hakikaten çok önemli bir çalışma. Üsküdar Ümraniye Çekmeköy hattının araçlarının indirilme töreninde beraberiz. Tabii bu hatta 126 trenle işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Ve bizim için en önemli olan unsur tabii ki sürücüsüz araçların olması. Ve bizler hem Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gerçekleştirdiğimiz yerleşmede ilk adımı da bu araçlarda atıyoruz. Tabii ki bu hatta bizler 20 kilometre gerçekleşen bu hat 2.7 kilometresi bağlantı tüneli ile beraber 16 istasyondan gerçek, hizmet verecek. Yaman evlere kadar olan 9 istasyonun 2017'de test sürüş ocağında test sürüşleri de başlayacak. Gördüğünüz gibi araçlarımızda sürücüsüz sistem var. Tabii bu çok önemli bir hizmet. Ee, ayrıca bizlerin e, uygulamış olduğu otomatik kapı sistemleriyle de hakikaten Türkiye'de farklı bir araç e, konseptini de getirmiş oluyoruz. Tabi İstanbul'da bu ilk kullanılacak, Türkiye'de de ilk kullanılacak. Ee, Ocak ayında Yaman evlere kadar 9 istasyonda deneme seferleri başlayacak. 2017 yılı içerisinde de hattın tamamını hizmete açacağız. ありがとう4、5、6、6、6。